Sesli harfleri çok severim. E sesiyle başlayan meyveleri yerim. Sesli harfleri öğrenmek hedefim. Limonata elmada boyu.
Beni her yerdeyim, her kelime bendim. Baksana güzelliğime.
A sesiyle başlar arı, renk renk çiçeklerden toplar balları. Farklı rüyalara dalarım dinlerken, leylekler getirecek yakında iyi sesini.
En sevdiğim sesler tamamlanacak, rüyalarımdaki gibi okuyacağım.
Harika çocuklarız biz, hemen öğreniriz sesli sesleri.
En sevdiğim işler cimridir, severiz öğrenmeye.
Renk renk olur saçılırız, yağmur olur dökülürüz.
En güzeller seçiliriz, resimlerde çiziliriz.
Dillerden dile dolaşır sesli harfler, evlere şenliyiz biz.